Başladık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Oğuz ile arkadaşlar bir tane arkadaşlar biz Iron Man dizisi çektik arkadaşlar. Arkadaşlar dedim biliyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar bu dizide çok güzel şeyler olacak. Merak etmeyin, Oğuz'la beraber çekiyoruz. Ben iyi, o kötü adam olarak. Güzel bir macera var. Bu ilk bölüm bu kadar. İyi seyirler.
Ah, Iron Man bozuntusu her zaman peşimde ya. Her zaman. Artık peşimi bırakmasını istiyorum. Neyse ki marka alabildim. Mark 14 artık benim olacak.
Bugün de çok güzel. Hiç kimse kötülük yapmıyor. Ben de zaten Yunus'umu almış gidiyorum. Yani insanlar birbirlerine vuruyor ama zaten onları hiç kimse takmıyor. Aa, dostum sen bana vurmayacaksın değil mi?
Tabii ki de. Ama sana uyarı yapmaya geldim.
Neden?
Karşında gördüğün şey Mark 14 değil mi? Onu almayı başardım.
Aa, o benim zırhım.
Evet. Ve hepsini alacağım. Teker teker. Hepsini alacağım.
Hayır, bunu yapamazsın.
Unutma. Bu bir uyarıdır. Bence onu giymeni tavsiye etmiyorum. Çünkü bu kostümü nasıl ve her şeyini biliyorum bu kostümün.
Neden? O kostümünü hayır, kaçma.
Ben
Kaçamazsın.
Heh, beni yakalayamazsın. Ben karanlıkların dostuyum.
Seni yakalayacağım.
Beni yakalayamazsın.
Seni yakalayacağım.
Senin sistemine gelebilirim. Jarvis'i yok edebilirim. İstersen bunu yapabilirim. Beni asla yakalayamaz.
Hayır, Jarvis'i hiç kimseye yok ettirmem.
Asla. Oh be. Iron Man bozuntusu da beni bıraktı. Heh, buraya bulması uzun sürmez bence. Ama neyse işimi garantiye alayım. Ben en azından uyarımı yaptım ona. Bir de umarım benimle uğraşmaz. Şöyle bırak. Beni bulması imkansız bence. Zaten de bulamaz.
Demek buradasın. Seni görmeyeli uzun zaman oldu. Savaş başlatmak istiyorsun ha? O zaman ben savaşa hazırım.
Nereden bahsediyorsun? Niye bana saldırdın? Ben normal bir vatandaşım.
Savaşmak istiyorsun biliyorum.
Al. Ah. Demek sen bunu istedin ha. O zaman bunun da gazabını yiyeceksin.
Bana vuramazsın. Ben sana vururum. Ah, kaçırdım.
Seni öldüreceğim.
Al.
Seni öldüreceğim pislik.
Beni öldüremezsin. Neredesin sen? Seni pislik, asıl pislik sensin.
Bu şehre zarar veremezsin. Anlıyor musun beni?
Veririm. Hem de çok güzel veririm Iron Man.
Ah!
<laughs>
Hayır. Neredesin? Bulamıyorum seni. Kaçmış. Seni bulup çok güzel bir şekilde pataklayacağım. Beni bekle.